Megastar yaptı, ben yapamam. Betül Demir hangi konuda egolarından vazgeçemedi?
Ne güzel, o, o bütün egolarından sıyrılmış ama ben o kadar egosuz biri değilim yani.
Sıradanlaştı evet.
Onu net söylüyorum yani.
Egolarım var. Deniz Çakır evinin kapılarını açtı. Güzel oyuncunun evinde hangi detaylar dikkat çekti? Alışveriş merkezinde Hande Doğandemir'le romantik bir karşılaşma yaşıyoruz.
Ben şu anda görmüyorum.
Evet, pardon. <laughs> Basın toplantısına hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler.
İnce kalın, kısa uzun, sıra sıra kısacası ne var ne yoksa takmış takıştırmış Hande Hanım.
Bayağı takılar var fazlasıyla.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Var mıdır sizin için bir anlamı takıların?
Eee, yok, biri burada, biri annemin, biri babamın baş harfleri. Eee, onun dışında çok anlamlı bir şey yok.
Takılar zaten yüzükleri de görmüş olduk.
Seviyorum sadece. Evet. <chuckles>
Güzel oyuncunun Tema Vakfı yararına düzenlenen gecede sahne aldığı o anlar karşısında büyülendiğimizi söylemeden de geçemiyoruz.
Çok güzeldi. Çok çalıştık tabii ki üstüne. Eee, çok da keyifli geçti galiba. Biz çok memnunuz.
Düşünür müsünüz bir gün hani hobi olarak da olsa böyle
Yok canım.
Bir de böyle bir albüm teklifi falan
ufaktan?
Yok, hayır.
gelse.
Böyle, eee, bir faydası olacak geceler için tabii ki her zaman, eee, içinde bulunmaya çalışırız ama o kadar.
Betül Demir bir etkinlikte yeşiller içinde çıkıyor karşımıza.
Ben çok yo- yoğun ve yorgun günler geçiriyorum ama tatlı yorgunluklar tabii. Hem müzikal hem konserler hem albüm çalışması, üçü bir arada. Oyunculuk güzel gidiyor.
Ne hissettiriyor?
<laughs> Bayağı kıvırdım.
Her şey yerli yerinde. Deyim yerinde ise keyifler tıkırındaydı. Ta ki muhabirin bu sorusuna kadar.
Çok güzel şeyler hissediyorum.
Yalnızlık nasıl gidiyor?
Neden? Neden?
Hayır, siz ne zaman çeksek yanınızda.
Neden?
Aman efendim dikkat edin. Kısmetlerinizi kaçıracaksınız.
Yalnızlığı ben tercih ediyorum. Yani şu an olduğum e, medeni halimden çok çok memnunum, mutluyum. Çünkü zaten hayatımda biri olsa ona vakit ayırabilecek zamanım yok. Kendime vakit ayıramıyorum, öyle söyleyeyim.
Beyaz atlı prensiniz belki de konserinizde sizi hayran hayran dinleyen biridir. Megastar da aşkı böyle bulmamış mıydı?
E, bugün yeni ay biliyorsun bir de. E, diledim. Ha, yani tamam mutluyum falan ama hani gelecek olanlara da hayır demiyoruz yani. <laughs> Ne güzel. O, o bütün egolarından sıyrılmış ama ben o kadar egosuz biri değilim yani.
Sıradanlaştı evet.
Onu net söylüyorum yani.
Güzel şarkıcının yanından ayrılıyor. Emine Ün'le sohbete devam ediyoruz. Biraz süzülmüşsünüz sanki Emine Hanım.
Herhalde koşturmadan olabilir yani. Gerçi her zaman çok zayıfım, o kadar kilolu <laughs> değilim arkadaşlar. Kameralar biraz kilolu çıkartıyor, o ayrı mesele ama e, belki bir iki kilo evet fark etmiş olabilirim.
Futbolcu Alparslan Öztürk'le evlendikten sonra modelliği bırakıp gelinlik tasarımcısı olan Ebru Şancı'yla bembeyaz gelinlikler içinde kayboluyoruz.
Hepsi birbirinden güzel de hani bir daha hani evlenmiş olsaydınız şimdi Bunlardan hangisini seçerdiniz?
Ben gösterişli gelin seviyorum. Kuyruklu gelin seviyorum. Bol dantelli gelin seviyorum. Ki bütün gelinliklerim de öyle zaten. Hepsini giyerim yani.
Ebru Hanım gelinlik tutkusu yüzünden evde eşiyle rolleri değiştirmiş.
Bizde işler terse döndü. Kocam evde çocuk bakıyor devre arasına kadar. <laughs> Ben çalışıyorum. Arıyor beni hayatım diyor. Gelirken diyor şey lazım, bez bitti. <laughs> Ben de tamam hayatım diyorum. Bezlerimizi alırız, eve gidiyoruz yani.
Alparslan Bey'in Ebru'lara zaafın büyük paylaşımı karşısında bir takipçisi kocan seni aldatıyor yazmış. Şancı ise gülerek canı sağ olsun cevabını vermişti. Ebru Şancı o günden bugüne gülmeye devam ediyormuş bu haberlere.
Bilmesem, biraz kendime güvensiz bir kadın olsam ya da kocamın gerçekten orası burası oynayan bir adam olsa işkillenirsin. Adam yirmi dört saat yanımda çocuk bakıyor yani piş piş piş. Yapıyorsa da helal hoş olsun canı sağ olsun dedim. Gerçekten yapabiliyorsa o boşlukta dedim canı sağ olsun kocamın dedim ya. Canı sağ olsun yani.
Bakın Alparslan Öztürk'ün olaylar karşısındaki tepkisi nasıl olmuş.
O benden çok çıldırdı. Böyle ben onu Instagram'a koydum, o yukarıda PlayStation oynuyordu. Aşağı indi koşa koşa koşa. Ben böyle bir şey görmedim dedi ya. Sen beni biraz tanımasan dedi. Yani yanında bu kadar vakit geçirmesem dedi işkillenirsin dedi ya. Nasıl insan, nasıl genç kız dedi bu dedi. Dedim canım bu böyle işte.
Galatasaraylı Sabri Sarıoğlu'nun pilot eşi Yağmur Sarıoğlu uçak indirdiği anları kayıt altına alarak sosyal medya hesabından paylaştı. Hacettepe Üniversitesi İngilizce bölümünden mezun olan Yağmur Sarıoğlu pilotluk sevdasına tutulunca özel eğitim alarak ikinci pilot olarak göreve başlamıştı.
Thirty, twenty, retard, retard, retard.
Sık sık uçak içinden paylaşımlarda bulunan Sarıoğlu'nun yayınladığı videoda profesyonelliği dikkatlerden kaçmadı.
Fifty, forty, thirty, twenty, retard, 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 five.
Kuruçeşme'deki evinin kapılarını açan Deniz Çakır'ın yaşam alanına konuk oluyoruz. Güzel oyuncunun zevklerine de şöyle bir yakından göz atıyoruz. Salonun ortasında duran büyük yemek masası Deniz Çakır'ın dost toplantılarına önem verdiğini gösterirken dev kitaplığı okuma aşkıyla yanıp tutuşturduğunu gösteriyor.
Evimde daha çok tahta kullanmaya çalıştım. Ham ahşap, cam, ayna ve metal. Bu dört malzemeyi böyle bir arada ama birbirinden ayırarak ve kişiliklerini bozmadan güzel güzel kullanmaya çalıştım.
Salona serpiştirilmiş fotoğraf çerçeveleri bize anılara düşkünlüğünü gösterirken mum ışıkları adeta romantik tarafını vurguluyor ünlü oyuncunun.
Çok aydınlatma sevmiyorum. Ben zaten doğal ışığı seviyorum. Gün geceye düşünce de bizi mehtap aydınlatsın. Onun haricinde de çok aşağıdan aydınlatmaları seviyorum. Led ışıklar kullanmayı seviyorum.
Saçını sık sık boyatan İdo Tatlıses, renk değişikliğinden sonra da ara sıra kuaföre gitmesi gerektiğini unutmuş sanki. Dip boyası gelen İdo, saçtan sonra sakalına takmış kafayı. Biri Junior Tatlıses'i durdursun.
E, saçları artık hani ne yapabilirim, ne yapabilirim?
Evet, sakalı da aslında bir böyle hangi renk olsun? Bence kırmızı olsun, kırmızı beyaz olsun.
İdo Tatlıses, Vefa'nın sadece semt ismi olarak bilindiğini öne sürüp birilerine fena gönderme yapıyor.
İnsanlar Alzheimer olmuş. Yani hasta olmuşlar insanlar, Alzheimer olmuşlar. Ee, geldikleri yeri unutuyorlar. Buna birçok şarkıcı da dahil. Birçoğu Alzheimer olmuş. Hepsine şifalar diliyorum inşallah. Geldikleri yeri unutmazlar. Şöyle falan gidiyor yanına hani. E bir geldiğin yeri hatırla.
Hande Subaşı, sevgilisi Altuğ Leblebici ile bir mekanda samimi görüntüler içinde kameramıza yansıyor. Adı daha önce Ceylan Çapa'yla anılan ve ondan yumruk yediği iddia edilen Altuğ Leblebici bir ara Hande Subaşı'dan buse almak istiyor ama güzel oyuncu usta bir manevrayla kendisini kurtarıyor. Altuğ Bey birkaç denemeden sonra Hande Subaşı'ndan buseyi kapıyor. Ünlü çiftin ulu orta herkesin içinde öpüşmesi ve yüzlerindeki mutluluk ifadeleri gece boyunca kameralara yansıyor. Hande Subaşı o gece sahneye çıkarak şarkı da seslendiriyor. Güzel oyuncu mikrofonu kaptı bir kere. Durdur durdurabilirsen. Hande Hanım oyunculuğun yanı sıra sahnelerde de fırtına gibi eseceğe benziyor.
İyi ki dönmüşüm yolun başından, ah, yolun başından, ah, yolun başından.
Eğlencenin de bir bitme noktası var tabii ki. Hiç dinmeyen yağmurlu bir gecenin sonunda Hande Subaşı kapıda beliriyor. Güzel oyuncu yeni sevgilisi Altuğ Leblebici ile olan ilişkisini inkar etmiyor.
Çok beklediniz ama teşekkür ederim.
Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne kadar ne kadar
Yok iki de, evet beklediniz, gerçekten üzülüyorum ama çok da konuşmak istemiyorum.
Neden peki?
Zaten görüldüğü gibi gizli bir şey yok arkadaşlar.
Ne kadar oldu?
Teşekkür ederim.
Hande Subaşı diğer bayan arkadaşlarıyla tek bir arabaya doluşarak gözden kayboluyor.
Arkadaşlar gizli bir şey yok zaten. Teşekkür ederim. Yani kusura bakmayın. İyi geceler diliyorum.
Sevgilisi Hande Subaşı ile mutlu bir gece geçirmenin verdiği güvenle yüzünden gülücükler eksik olmayan Altuğ Leblebici kısa bir süre sonra mekandan tek başına ayrılıyor. Genç adamın konuşmaya hiç ama hiç niyeti yok. Altuğ Bey gülücükleriyle taksiye binerek sevgilisinin ardından yola koyuluyor.
Altuğ Bey hayırlı olsun efendim.
Hadi iyi akşamlar, çok sağ olun.
Bebek'te sevgilisi Nilüfer Gürbüz'le güzel havanın tadını çıkaran Buğra Gülsoy'a merhaba diyoruz.
İyidir, teşekkürler, sağ olun. Kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaptık. Evet, evet.
İyi, iyi gidiyor işte. Filmimiz vizyona girecek Görümce iki Aralık'ta.
Salı günü gala var galiba.
Salı günü gala var. Galada görüşürüz o zaman diyor.
Galada buluşmak üzere sözleştiğimiz Buğra Gülsoy'a veda ediyor. Antep aşkıyla yanıp tutuşan Ayşe Özyılmazel'e mikrofonlarımızı uzatıyoruz.
Antep'ten geldim şimdi.
Evet, paylaşımlarınızı bayağı gördüm.
Muhteşemdi ya, çok güzel. Yiyip içtik öyle. Hıncal Bey de aramızda.
Ben aramda değil.
<laughs> Aramızda. Kahvaltıya şimdi de.
İkilinin keyfi pek bir yerinde o gün. Ee, ne demişti Cemal Süreyya? Kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı.
Fevkalade. Ayşe'ye rağmen.
Aa ya.
Ayşe Özyılmazel bir yandan kebap, diğer taraftan kahvaltı derken şimdi de sahilde taze taze tutulan balıklara gözünü dikiyor.
Vay
Aa, Mustafa. <laughs> Oo, balıkları tutmuş.
gel, Gel.
Mustafa abi.
Yemekten bahsetmişken
Gel gel.
Sus bana yemek deme, birkaç gün bana yemek deme ama muhteşemdi, acayip güzel.
Yıldız Tilbe'nin Aşkım Aşkım şarkısının klip çekimindeyiz. Kendine özgü moda anlayışıyla kalıpları yıkan Tilbe, beyaz peruyla farkını yine konuşturuyor. Böyle içten aşkım diyenini ilk defa duyuyoruz Yıldız Hanım.
Hayırlı olsun, çok teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aşkım aşkım. Nasıl bir sözdür o?
aşkım, aşkım, Evet.
Nasıl bir sözlerdir?
Yine kalbe dokunacağız.
Aynen öyle, dokunacağız kalbe.
En son aşkı yirmi yıl önce yaşadım diye bir sözünüz vardı efendim.
Hmm.
yirmi yılın üzerine daha hiç aşk yaşamadınız mı?
Neler söylüyorum, sonra bu ettiğim laflardan kurtulamıyorum.
Geçtiğimiz günlerde Umre ziyareti yapan ünlü şarkıcı yaşadığı tarifsiz duyguları paylaşıyor.
Çok güzel geçti. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah. Ayrıca ilk gidişim değil benim, üçüncü gidişim. Ama fotoğraf paylaşınca fanlarım ben de paylaşayım dedim. İlk kez paylaştım. Aslında ilk kez gitmiyorum. Üçüncü git- kez gidiyorum.
Üçüncü kez gittiğini açıklayan Tilbe, daha genç yaşlarda gitmediğinden pişmanmış.
Geç kaldım yani, gençken gitmek lazım biraz. Daha güzel gençken gitmek.
Magazin dünyasından birçok ünlü isim Umre ziyaretlerinde bulunmuş, kimisi gösteriş yapmakla suçlanmıştı. Kendisine de böyle ithamlar geldi mi acaba diyoruz. Tilbe farkıyla cevabımızı alıyoruz.
Ben Kim Kardashian değilim, Amerika'da da yaşamıyorum yani. Sonuçta bu ülkede yaşıyorum ve Umre'ye gitmek de bize has bir şey. Yani ne olmuş?
Bakırköy Belediyesi'nin düzenlediği bir etkinlikte sahne alan Hadise'yle birlikte kendimizi müziğin, dansın, sanıyoruz ki en çok güzel şarkıcının büyüsüne bırakıyoruz.
Dantel detaylarıyla işli göğüs dekolteli elbisesiyle gündüz demiyor, gece demiyor, iddiasından vazgeçmiyor güzel şarkıcı. Derin yırtmaçlı elbisesinin volan detaylı kolları zarif elbisesine hava katarken taş işlemeli küpeleri ayakkabılarıyla bütünlük sağlıyor. En başından beri sahnede hiç durmayan güzel şarkıcının elbise seçiminin nedeni belli oluyor. Şu dansa bakar mısınız? Brezilyalı salsacılar Hadise'nin yanında sönük kalır vallahi. Kıvrak danslarıyla aklımızı başımızdan almaya devam ediyor Hadise. Enerjisine hayran kalmamak, güzelliğine vurulmamak elde değil. Geçtiğimiz günlerde eşinin sürpriz yapmamasından şikayet eden Demet Akalın'ı Okan Kurt utandırdı.
Nerede yok artık, hediyeler gitti, bitti. <laughs> Bitti onlar. Hasan aynen bitti mi onlar, bitti onlar.
Rakipsiz albümünün tanıtımı için İstanbul'da ilan yaptırmak isteyen Akalın, müzik şirketinden red cevabı aldı. Eşinin üzülmesine dayanamayan Okan Kurt, billboardları hazırlatarak tamı tamına beş yüz bin T L'lik jestiyle ünlü şarkıcıyı duygulandırdı. Okan Bey'in eşinin bir klibinin masraflarını da üstleneceği söylendi.